Ağaçlara saygı duymak, dilek ağaçlarına bez bağlamak gibi adetler şamanizmden kalmadır. Ağaçlar, ruhların ve ataların evi olarak kabul edilirdi. Suya saygı duymak, su kaynaklarını kutsal saymak, yolculuğa çıkanın arkasından su dökmek gibi adetler şamanizmdeki su kültünden gelmektedir. Su, arındırıcı ve iyileştirici bir güç olarak kabul edilirdi. Dağlara ve kutsal sayılan taşlara saygı duymak, buralarda adaklar adamak gibi adetler şamanizmden kalmadır. Dağlar, tanrıların ve ruhların evi olarak görülürdü. Ocağa saygı duymak, ocağın ateşini kutsal saymak, ocağa yiyecek dökmek gibi adetler şamanizmdeki ocak kültünden gelmektedir. Ocak, ailenin ve evin merkezi olarak kabul edilirdi. Kötü ruhları kovmak ve nazardan korunmak amacıyla kurşun dökme adeti şamanizmden kalmadır. Nazardan korunmak amacıyla nazar boncuğu kullanmak şamanizmden kalmadır. Özellikle lohusa kadınlara kırmızı kurdele bağlamak, onları kötü ruhlardan korumak amacıyla yapılan bir adettir ve şamanizm kökenlidir. Kötü bir şey konuşulduğunda tahtaya vurmak, kötü ruhları uzaklaştırmak amacıyla yapılan bir adettir ve şamanizmden kalmadır. Ölünün ardından yapılan yas törenleri, ölünün ruhuna saygı göstermek amacıyla yapılan ritüeller, şamanizmden kalmadır. Örneğin, ölünün ardından ağıt yakmak, ölünün eşyalarını yanında gömmek gibi adetler. Şamanizmde ruhun bedeni 40 gün sonra terk ettiğine inanılırdı. Bu nedenle, ölümden sonra 40 gün boyunca çeşitli ritüeller yapılırdı. Ayrıca, yeni doğum yapmış bir kadının 40 gün boyunca lohusa kabul edilmesi de bu inançla ilgilidir.